Şimdi bir taraftan diyoruz bir Temmuz itibariyle normalleşeceğiz diyoruz hocam. E diğer taraftan da delta varyantı bizi endişelendirmeye devam ediyor. Türkiye'de de görüldü. yirmi altı ilde delta varyantının görüldüğünü paylaştı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Delta varyantında vaka sayısı geçen hafta yüz otuz sekizdi. Bu hafta iki yüz yirmi dörde yükselmiş durumda. yüz otuz dört vakada İstanbul'da bulunuyor. Delta varyantıyla ilgili neler biliyoruz peki? Araştırmalar bize ne söylüyor? Daha mı çok bulaşıcı, daha mı çok öldürücü? Elimizdeki son veriler nedir delta varyantı ile ilgili?
Şimdi delta varyantı tabii Hint mutasyonu deniliyor buna. Ee, Hindistan'da ortaya çıktı. Hindistan'dan e, daha sonra İngiltere, Rusya, şu an Portekiz çok ciddi etkileniyor ve seksene yakın dünya ülkesinde, Türkiye'de dahil şu an delta varyantı var. Tabii bu bilinen seksen ülke, muhtemelen tüm dünya ülkelerinde şu an geziyor. Biz biliyoruz ki Nisan ayında, geçtiğimiz üç ayda, üç ay öncesinde biz üçüncü zirveyi o zaman Nisan ayında gördük. Neyle gördük? İngiltere mutasyonuyla gördük. Eğer ülkemize bir İngiltere mutasyonu gelmemiş olsaydı biz üçüncü zirveyi görmeyecek idik. Demek ki dördüncü zirveyi biz Hint mutasyonu ya da delta mutasyonuyla çok rahatlıkla görebiliriz veya şu an görmeye yakın olan özellikle İngiltere, Rusya, Portekiz şu an dördüncü zirveye yavaş yavaş gelmiş durumda. Bu nedenle bugün alınan o üç önemli karar gerçekten e, tam yerinde ve ne az ne fazla bir şekilde e, e, uygulandı. E, bu nedenle tabii Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun böyle yerinde ve zamanında e, karar almasını ben tebrik ediyorum. Tabii bu delta varyantı dördüncü zirveye yol açabilir ama Türkiye'de şu an panik yapılacak bir durum yok. Çünkü elimizde silahımız var. Şu an Türkiye'de yeterli dozda aşımız var ve on sekiz yaş üzerindeki herkes aşı olabiliyor. Hatta yarın itibariyle artık üçüncü dozlar vurulmaya e, başlanıyor. Bizim tek silahımız iki doz aşı olmamız. İki doz aşı olan kişiler yüzde seksen altı oranında hastalığa kapılsa bile hastaneye gitmeyecek. Bunu örneklerini gördük az önce bahsettiğim gibi, hani İsrail'de iki doz aşılama yüksek olduğu için evet vaka sayısı arttı ama ölüm oranı yok. Portekiz aşılama oranı yüksek değil. Bu nedenle hem vaka sayısı arttı hem ölüm sayısında artış oldu. Demek ki iki doz aşılama Portekiz ve İsrail'i karşılaştığımızda bizim için çok önemli. Bugün alınan kararlarda aslında iki doz aşılamanın hızlı, üç, üç doz aşılamanın da antikoru düşmüş olan kişilerin hızlı aşılanması ve o, o üç ay e, hastalığı geçirdikten sonra üç ay sonra aşılama aslında bunları antikorun üzerine antikor koyma bizi aslında delta mutasyonundan koruyacak önlemler bugün alınmış oldu açıkçası. Olayın özeti bugün bakanlığın özeti bu oldu, almış aldığı kararlar bizi delta varyanttan nasıl koruruz diye oturup konuşulmuş ve tam yerinde ve zamanında alınmış kararlar şeklinde oldu.
Tabii şu an panik yapılacak bir durum yok Türkiye'de ama e, tabii önlemlerimizi de almak zorundayız açıkçası. Bugün alınanlar da zaten önlemler olmuş oldu. Bize düşen görev e, bu önlemlere, kurallara uymak olacaktır. Yarından itibaren bu aşılama hızını biraz daha arttırıp iki milyona ulaşmak e, zorundayız ve hızlı bir şekilde o toplumsal bağışıklamaya gitmek zorundayız. E, Delta varyantı dediğim gibi çoğu Avrupa ülkesinde dördüncü zirveye yavaş yavaş başlamış durumda ama şu an çok şükür ki Türkiye'de şu an korkulacak bir